Sevilen oyuncu Behzat Uygur, kendisinden sürekli kız arkadaşları için video çekmesini isteyen takipçisinin mesajlarını ifşa etti. Mesajları sosyal medya hesabından paylaşan oyuncu, "Ülen on yedi günde bir senin ilişkilerine prodüksiyon mu yapacağım," diyerek tepki gösterdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yıllar önce yayınlanan Şahane Pazar programıyla hafızalara kazınan Behzat Uygur, sosyal medya hesabından ilginç bir paylaşımda bulundu. Uygur'un bir takipçisi oyuncuya sürekli, "Üstadım nasılsın? Sizden bir ricam var. Video çekip yollar mısınız?" diye mesajlar göndermeye başladı. İlk mesaja cevap vermeyen Uygur, aynı kişinin bu sefer farklı bir kız arkadaşı için video istediğini görünce engelledi. Instagram hesabından gelen mesajları ifşa eden başarılı oyuncu, "Ülen on yedi günde bir senin ilişkilerine prodüksiyon mu yapacağım," diyerek tepki gösterdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.